Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce canlı yayında sütümüzü kestirmiştik. Yani burada yarım kilo kadar süt var. Daha öncesinden ben canlı yayında size göstermek için kestirdiğim sütle birlikte 1 litreye tamamlayacağım bunu. Bunun suyunu süzüp 1 litreye tamamlayıp 1 litre ölçüsüyle düşünün. Buradan süzdüğüm suyu da buradan süzdüğüm peynir altı suyu. Bunu ne yaptım? Sütü ocağa koydum. 2 yemek kaşığı kadar, 2 yemek kaşığı kadar sirkeyi içine koydum. Kaynayan sütün içine koyuyorum. Süt kesiliyor. Süt kesildikten sonra böyle kesiliyor. Biz bunu böyle süzme torbaları var. Kendiniz tülberdeden ya da tülbentten dikebilirsiniz. Böyle torbalara koyup süzeceğiz. Altında çıkan suyu da Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben bunun altında çıkan su birazcık daha bekleyince dibine birazcık daha oturacak tabii ki. Bunun içinde çıkan kestirdiğim peynir de yine süzüldükten sonra normal peynir olarak tüketebilirim. Böreklerimizde, kahvaltıda. Bu biraz önceki süzdürdüğüm peynirin kestirme yöntemiyle süzdüğümüz peynirin görüntüsü. Bunu tuzlayıp yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Yani şimdi bizim elimizde peynir altı, eğer şırdandan üretilmiş bir peynirin peynir altı suyuna ulaşma şansınız varsa, öyle bir suyunuz olsaydı siz hiç bu işlemi yapmanıza gerek yoktu. Ama bizim şu anda sıfırız. Elimizde hiçbir şeyimiz yok. Biz sıfırdan öğreniyoruz. Şimdi ben elimdeki hazır peynir altı suyum da vardı şırdandan. Onu yapmadım. Çünkü insanlar, herkes bunu bilmeyecek tabii ki. O yüzden herkes de bilmeyecekler ki herkes bulamayacak şırdandan yapılmış peynir altı suyu. Etrafınızda yapan varsa rica edin. Zaten çok fazla geliyor. Peynir altı suyu çok fazla çıkıyor. Verirler. Yani hiç kimse bunu sakınmaz diye düşünüyorum. Vermezlerse de yani bunun çaresi yok değil, var. Şimdi biz maya hazırlamayı göstereceğim size. Maya hazırlamak için peynir altı suyumu biraz önceki süzdüğümü de koyalım.
Kavanozu büyütmem lazım. Ama şimdilik bu kadar yetsin. Ben 1 litreye koyacağım. 1 litre peynir altı suyu yapacağım. 1 litre peynir altı suyunu yapmadan önce ben size eski mayalarımı göstereyim. Şu, bakın bu maya odasında beklediği için biraz köpürdü. Bu mayanın içinde keçi boynuzu, incir, fasulye, nohut gibi benim anneannem de yaparmış. Eskiler bu şekilde kurarmış. Ama bu şekilde yapmazsanız da bu şart değil. Bu da daha önce hazırladığım maya. Bu sadece şırdan var bunun içinde. Başka şırdan haricinde hiçbir şey yok. Sadece peynir altı suyu ve şırdan. 15 günde şırdan kendini suya bırakıyor. 15 gün sonra mayanın test aşamasını göstereceğim size. Yani bizim mayamız gerçekten, şimdi biz sütü aldık. Mayamız gerçekten şırdan peynir yapımına uygun mu değil mi? Bunu bilmiyoruz. Nasıl yapacağız? Onu da ben size püf noktalarını göstereceğim. Şimdi biz mayamızı bir hazırlayalım. Ne yapacağız şimdi? 1 litre peynir altı suyum var. 7 tane nohut, 7 fasulye, kuru fasulye. Çok küçük küçük minik minik dağ incirlerim var benim. Minik, çok minik. Baş parmağımın tırnağı kadar. Bu yüzden 3 tane kullanacağım. Bunları direkt peynir altı suyun içine atıyorum. Zaten kavanoza fazla gelecek. Ondan sonra kekik atıyorum. Ada çayı ve şap. Ada çayı ve şapı atmadım ben. Şapta ben tedirginim. Denemedim hiç. Atmak isteyen peynirdeki gözeneği sağlıyormuş. Gözenekli olmasını istiyorsanız şap atabilirsiniz. Aktarla da satılır. Keçi boynuzu, yarım keçi boynuzu, 1 litre süt için yarım keçi boynuzu yeterli. Yani bir atabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Daha lezzetli, daha besleyici bir peynir olur. Yani ben şimdi şu iki maya arasındaki farkı söyleyeyim size ve şırdan. Kuruttuğumuz şırdanlar. Bu kuru şırdan. Bunu kavanozun içine atıyorum.
1 litreye böyle küçük küçük avucumun içi kadar 3 parça şırdan yeterli. 15 gün bekledik diyelim. Bizim peynir mayamız olmadı. Olmadıysa ne yapacağız? Birazcık daha şırdan ekleyip bir hafta daha bekleyip tekrar test yapacağız. Yani biz şimdi ben daha önce bilmiyordum. Bu test aşamasını da bilmiyordum. Ben testi size göstereceğim. Testi bilmeden önce bunun içine biz şeker de atacağız. Bir tatlı kaşığı da, bir tatlı kaşığı kadar da şeker atıyorum. Bunun ağzını bu şekilde kapatıyoruz. Tamamen böyle sıkıca kapatmayın. Örtün, içine bir şey girmesin. Oda ısısında 3 gün oda ısısında bekletiyoruz. 3 günden sonra buzdolabına alıyoruz. 3 gün boyunca bu içindeki malzemeyi, yani aslında içindeki fasulye ve nohut fermente işlemini, yani bu mayanın daha çabuk olmasını sağlayacak. Fermente işlemi için önemli. O olmazsa olmaz diye bir şey yok. Dediğim gibi ben yıllardır sadece bu mayayla yapıyordum. Bir yerde de gördüm. Bu şekilde daha besleyici, daha probiyotik özelliği daha yüksek olduğu için bu şekilde denedik. Yani incirli, <clears throat> keçi boynuzu. Bunlar olmazsa eyvah ne yapacağım diye bir şey yok. Olmasa da olur. Yani sadece peynir altı suyu ve şırdanla da maya kurabiliyorsunuz. Oluyor. Ben 3 yıl boyunca komple sadece bunu kullandım. Son 3-4 peynir yapımında bunu kullanıyorum. Öğrendiğime göre anneannem de içine kekik, incir vesaire atarmış. Tabii ben bunu öğrendikten sonra teyzelerim, annelerim söylüyor bana. Sonradan söylenilen, yani sonradan aslında bunlar hep birileri biliyor. Peşine düşmeden bulunmayacak bilgiler bunlar. Burada bu bilgilerin hepsinin genel olarak toplanmışını ben size vermek için buradayım. Şimdi mayamızı hazırladık. Olmuş hali bu. Biz bu şekilde 3 gün dışarıda siz şimdi ne yapıyoruz? Biz şirdenleri aldık. Tuzladık. Balkona astık, kuruttuk. Siz pazartesi salı, ben şimdi sizin en erken yapma sürenizin salı olduğunu, pazartesi salı günü yaptığınızı düşünerekten yayın tarihi belirleyeceğim. İkinci derse geçeceğiz. Bu olmuş peynir mayası bunlar. Peynir mayalarımla ben yine size bu mayayla, şu yeni kurduğum mayayla test aşamasını göstereceğim ve eski mayayla nasıl olduğunu da göstereceğim test aşamasını. Şimdi ben daha öncesinden testi vesaire bilmediğimde sütü aldığımda bozuyordum. Yani nasıl bozuyordum? Sütü komple ısıtıyordum. Belli işte derecesine getiriyordum. Peynir mayasını yapıyordum. Peynir mayasını yaptıktan sonra Tabii ben videoda tuz söylemeyi de unuttum. Çok az bir miktarda buna peynir mayasının üzerine bunu şu mayamızın üzerine tuz atacağım. Bu kadar tuz yeterli. Tuz, şeker. Ne koyduk? Bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, 7 nohut, 7 fasulye, 3 incir, 3 çok küçük incir. Sizin incirler büyükse bir incir yeterli. Bir tane keçi boynuzu ya da yarım keçi boynuzu ve bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı kadar ya da bir tutam kekik diyelim. Kekikle mayamızı hazırladık. Maya 3 gün dışarıda, geri kalan günlerde de buzdolabında bekliyor. 15 gün sonra mayamızı açacağız. Kullanmaya başlayacağız. 15 gün sonunda mayamız olmuş mu olmamış mı ben size bunun testini de göstereceğim. 15 gün sonra inşallah görüşeceğiz. Ben sütleri bu testten önce bilmiyordum. Yani bilmeden bozduğumu söylemiştim. Oraya gelelim. Bu test aşamasını bilmeden bozdum ve bir sürü yani ya ne süt olarak içebildik ne peynir olarak yiyebildik. Aynı bu şekilde üzerine artık başka çaresi olmadığı için sütü kaynattım. Bu şekilde içine limon sıktım. Biraz önce hani peynir altı suyu yapmak için o sütü değerlendirmem lazımdı. Hani ola ki olmadı, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu da gayet lezzetli bir peynir oluyor. Ama peynirin probiyotik özelliklerini taşıyan bir peynir değil maalesef bu. Bu sadece süt kesiği. Ama peynir altı suyu görevi görüyor mu? Evet, yoklukta görüyor. Ama sütü başka başka çaren yok. Sütü nasıl değerlendirebiliriz? Sütü bu şekilde değerlendirebilir miyiz? Evet, değerlendirebiliriz. Sormuşlar içinden çıkan şırdan. Yayında sorulmuş. 3 kere kullanılan, yani tekrar tekrar kullanılabilir mi? Aynı şırdanı tekrar kullanılabilir. Bence kimozin denilen madde her seferinde suyla birleştiği için bir süre sonra azalacaktır. 3 kere kullandığını söyleyenler var. Ben 3 kere hiçbir zaman tecrübe etmedim. Bir kere kullandım. Sonra bu şırdanı atıyoruz. Yani 15 günde mayamız hazır. Şimdi biz bunu da söyleyelim. 15 gün beklettik bu mayayı. 15 günde mayamız hazır oldu. 15 gün sonunda mayayı kullandık. Peynirimizi yaptık. Gayet güzel. Tamam, bu maya süper bir maya oldu. Bunu alıyoruz. Buzdolabında hala içinde şırdanlarla bekletmeye başlıyoruz. Bakın şimdi şırdanlar aşağıda. Bütün malzemeler aşağıda. Yukarıda sadece kekik haricinde hiçbir malzememiz yok.
Şırdanlar böyle tepeye çıkacak. Hatta üzerine bakın burada da tamamen tepeye çıkıyor. Üzerine beyaz bir kabuk bağlamaya başladığında artık bu peynir mayası bozulmaya yüz tutmuş bir maya olma ihtimali olacağından dolayı üstü beyaz bir kabuk. Yani orada bozuluyor mu? Hayır, bozulmuyor. Denedik biz, oluyor. Biz bunu sadece süzüyoruz. Süzüp hemen ya dondurucuya atın ya oradaki üzerinde oluşacak kef tabakasının üzerinden almanız gerekiyor. Almazsanız belki bozulabilir. Yani ben hiç sonrasını denemedim. Siz de isterseniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Başka da benim size anlatacağım ne var? Kurumuş şırdan. Bunlar oda ısısını. Ben bunu buzdolabında saklıyorum. Böyle kare kare kestim. Burada 2 ya da 3 tane şırdan var. Bunu buzdolabında saklıyorum. Buzdolabında tuzu olduğu için de şey yapmıyor, bozulmuyor. Oda ısısında da sakladım ben bunu. Oda ısısında da bozulmuyor. Ama ne olur ne olmaz benim içime buzdolabı daha çok siniyor. Buzdolabınızda yer yoksa dışarıda saklayabilirsiniz. Ama buzdolabınızda yer varsa buzdolabınızda zaten küçücük bir kavanoz, bir kavanoz, herkesin bir yeri vardır. Kavanozda saklayın derim. Bunu da aynen 3 ay 4 ay dolabınızda 3 ay boyunca bu mayayı devam ettirebilirsiniz. Bir seferde isterseniz bir komple bir kuzu şırdanı 2,5 litre sütten yaptığınız peynir altı suya 2,5 litre olarak hazırlayabilirsiniz. Ona da malzemeleri 3 katına çıkarın. Mesela bir keçi boynuzu dedik, 3 keçi boynuzu, 1 incir dedik ya da 3 küçük incir dedik. 6, 7 incir, 7 incir, 7 sünnet sayılarda yapalım, 7. 7 kuru fasulye dedik, 7 değil 21 kuru fasulye koyun. Bu şekilde mayanızı çoğaltın. Yani 2,5 litrelik mayayı yaptıktan sonra ben 3 ayda bitiremem bunu, ne yapacağım? Siz bunu ne yaparsınız? Küçük küçük bardaklara, yani mesela biz ne kadar bir 5 kiloluk süt için ne kadar maya kullanıyoruz diyorum. Mesela yarım çay bardağı kadar. Böyle küçük küçük porsiyonlarda dondurup dondurucuya atabilirsiniz. Dondurucuya attığınız maya, yayındaki bütün bahsettiğim şeylerden bahsetmeye çalışıyorum çünkü. Dondurucuya attığımız maya biz direkt dondurucudan o buz gibi haliyle alıp ılımış sütümüzü atarsak mayanın tamamen hepsi bir taraftan pelteleşmeye başlayan maya peynir haline dönüşmüyor. O yüzden dondurucuya atarsak buna dikkat edeceğiz. Bu bir püf noktası. Dondurucuya attığımız mayanın oda ısısında Erimesi gerekiyor. Eridikten sonra yani küçücük bir şey kaldı. Küçücük bir buz parçası kaldı. O ne olacak? İçinde erir. Süt zaten ılık gibi düşünmeyin. Siz tamamen eritin. Bir gün öncesinden çıkarın. Süt zaten süt alacağınız bellidir. Ya da bekletin sütünüzü. Eridikten sonra küçük küçük kesip de hemen acil olarak kullanacaksınız. Küçük kesip koyarsanız tabağa o zaman o da çabucak eriyor. İşleminizi görürsünüz. Başka da diyeceğimiz başka bir şey yok. Tekrar özetliyorum. 1 litre. 1 litre peynir altı suyu için. 1 litre üzerine sonradan tamamlayın çünkü malzemeler de şişiyor. Ne attım? 7 kuru fasulye, 7 nohut, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, kekik, incir, keçi boynuzu dedik. Attık. Bunu kavanozun üzerine ben peynir altı suyuyla tamamlayacağım. Bunu 1 litrelik kavanoz, bu şu 700 milimlik kavanoz. 1 litrelik kavanozla değiştireceğim. 3 gün dışarıda bekletiyorum. 3 gün sonra buzdolabına alıyorum. 3 günden sonra dışarıda bekletmeyin. Dışarıda ağzının kapağı da tamamen sıkılmış şekilde değil. Buna dikkat edin. Ya bunu böyle sıkarsanız burada çıkan gaz burada sıkışacaktır. Ya kavanoz çatlar, kavanoz çatlayacak. Ya da başka şeylere sebebiyet verebilir. Yani 3 gün ya da 2 gün de yetebilir. 48 saat. En fazla 72 saat. 3 gün kesinlikle geçmeyeceksiniz. Bunu alıp direkt buzdolabına koyun. Yani dışarıda biraz ekşimesini, peynir altı suyunun ekşimesini bekliyoruz. Eğer ki biz kestirme yöntemiyle, bu da çok önemli bir püf noktası. Eğer biz kestirme yöntemiyle yapmasaydık bu peynir altı suyunu direkt mayamızı, şırdanı direkt peynir altı suyuna atıp böyle dışarıda bekletme işlemi şart değildi. Dışarıda bekletip direkt ben dışarıda bekletmeden direkt buzdolabına alıyorum. Direkt buzdolabında yapabilirsiniz. Yani mayayı buzdolabında hazırlıyorsunuz. Hiç bakteri üreme bilmem ne derdi olmadan. Zaten bunda da üremeyecek zaten. Bakteri üremiyor, korkmayın. İçinde üreyen şeyler faydalı bakteri. Şimdi bir de size şunu söyleyeyim. Bu da çok önemli bir şey. Yani beni çok etkileyen bir şey. Bizim hazır, ben önceden şırdanla tanışmadan önce kendi bütün her şeyimi kendim yapmak isteyen birisi olarak mayamı kendi peynir mayasını alıp peynirimi kendim evde yapıyordum. Ki sonradan öğrendim. Çok tehlikeliymiş. O peynir mayalarının marketlerde satılıyor, eczanelerde satılıyor. Küçük şurup şişelerinde şu kadar 100 milim vesaire. Şeyler çok, çok da uygun fiyata, yani 2-3 lira mı 5 lira mı bilmiyorum. Çok uygun fiyata satılan mayalardan alıp hemen bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı koyarak o mayayı kullanıyorduk. Ama o mayanın bir çay kaşığını ola ki peynirde iyi karışmadı. Bir kişiye bir tarafa düştü ve ben onu yediğimde Ben yediğim zaman beni komalık edecek kadar, midemi yıkatacak kadar zehirli bir madde olduğunu ben sonradan öğrendim. O zaman dedim ki bunda başka bir şey var. Biz bunu yememeliyiz. Çünkü bir çay kaşığını yediğimizde bizi komalık edecek bir şeyin sağlıklı, hani peynir sağlıklı deriz. Bizi komalık bir çay kaşığını tek başına yediğimizde bizi komalık edecek bir şeyden sağlık beklemek ne kadar doğru? Bence hiç değil. Ne yaptık? Biz de şırdanın peşine düştük. Elhamdülillah öğrendik. Öğretiyoruz. İnşallah Allah size de öğretmek nasip etsin. Buraya gelen herkese ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.